Evet, merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi rica ediyorum sizlerden. Gözlerinizi kapatın. En yakınlarınızdan başlayın. Eşinizden, sevdiğiniz ya da sevdiğim dediğiniz, ömrüm dediğiniz, çocuğunuz, en yakınınızdan başlayın. Bir bakın bakalım onların içerisinde korku, öfke, üzüntü, keder, güvensizlik, herhangi bir yargı içeren bir düşünceniz var mı? Bu düşünceniz size ve sizi cehennem yaşatıyor mu? Lütfen bakın. Evet, görmenizi istiyorum orada. Siz cehennemi yaşatan bir duyguyu, bir düşünceyi. Evet. Baktınız mı, gördünüz mü size korku, öfke yaratan? Ona baktığınız zaman size öfke, kaygı yaratan. Evet. Şimdi arkadaşlar gerçekten hakiki bilinci, kendi öz varlığınızdaki o sonsuzluğu ve asaleti ve safiyeti yaşamak için bu düşünceden kurtulmanız gerekiyor. Çünkü bu gerçek değil. Şimdi gözlerinizi açın ve tekrar aynı kişi sevgi ve saf masum bir bilincinizde, ışıldayan bir bilincinizde sade orada net olan bir görüntüyü, sade ona bakın. Sevgi dolu bir bakışla sadece oradaki cana bakın. Evet, buradaki cehennem oluşturan düşüncelerden kurtulmak için sevgiye ihtiyacınız var. Sadece sevgiyle bakın. Çünkü biraz önce oluşturduğunuz düşünce hiçbiri ne senin hakikatinle ilgiliydi ne de baktığın canın hakikatiyle ilgiliydi. Sadece ego bilincinden açığa çıkan üzüntü ve kaygılar ve korkulardı. Nasıl seni hapsetmişti, değil mi? Nasıl seni cehenneme atmıştı. Şimdi özündeki saf bilinçle ve masum olan haline, çünkü senin kendi varlığın kutsaldı. Çünkü zihnini Yaradan kapsamıştı. Çünkü her şeyi, gördüğün her şeyde Yaradan'ı görüyordun. Çünkü bilincini Yaradan kapsadığı için Yaradan'ın yaratımı Saf ve masumdu. Onun yaratımı kendisi gibi değil miydi? Nasıl başka bir şey yaratabilirdi ya da var edebilirdi? Şimdi onun hakikatini görmeyi seçti. Evet, bu düşünce senin, bu bakış açısı, kendi özünden bakabilme, kendi saf ve masum olma halinde bakabilme, senin kurtuluşunu ve senin safiyetine ve kutsallığına taşıyor. Evet, tamam. Görebildiniz mi arkadaşlar? Sevgiden yoksun düşüncelerin oluşturduğu kaygılar ve korkular seni nasıl bir cehenneme taşıdı? Nasıl suç ve suçlu ya da bu düşünceye bağlı düşünce sistemleriniz sizi nasıl hapsettiğini gördünüz mü? Evet, sen saf ve masum halinde yaşayabilmen için kendi kurtuluşunu ne yapman lazım? Kendi özgürlüğünü o gördüğün her bir şeyde yansıtman lazım. Eğer sen orada bu gördüklerinle ilgili bir kaygı, endişe ya da korku üretiyorsan kendi cehennemi örüyorsun, değil mi? Esasında bu görüntülere ya da gördüğün şeylere ya da gördüğün şeylere yüklediğin anlamlar değil seni özgür kılan. Esasında senin gerçek hakikat kimliğinin yansımasıyla beraber tüm bu gerçeklik ya da hakikat ya da kurtuluşun açığa çıkıyor. Değil mi? Arkadaşlar, zihninizi Yaradan kaplıyor, kapsıyor demek. Ya da görüşüm onun görüşü demek. Tamam. Hala şöyle algılanmasın arkadaşlar. Kendi varlığındaki hakikat artık açığa çıkmış. Anlatabildim mi? Biraz önceki sohbetimizde de ikili üçlü duygular sonucu ya da gene şu algılanmasın arkadaşlar. Bunu tekrar edeyim. Tüm bu anlattığımız şeyler arkadaşlar hala gene ego kimliğimiz duruyor orada ve onun üzerine şu öğrendiğimiz kimlikleri giyindirmeyelim. Tamam. Burada anlıyorsunuz. Gidip dışarıdaki ilişkilerinizde, sosyal ilişkilerinizde ya da sosyal medyadaki ilişkilerinize bir bakın. Gene gidip hala orada ego kimliğinizle yaşamayın arkadaşlar. Tamam, burada öğrendiklerinizi gidip oradaki dünyalarınıza nereye gidiyorsanız gidin bu hakikat bilinciyle ne yapın? Onunla yaşamaya başlayın ki o zaman ne olsun? Sizin dünyanızda bir ışıldama olsun. Öbür türlü sade bu sohbetlerde kalıp dışarıdaki dünyada hiç bu öğrendikleriniz yokmuş gibi davranırsanız o kadar yol alırsınız. Bu öğrendiklerinizi günlük yaşamınızda Deneyimleyeceksiniz ki o zaman ne olsun? Kutsallığın kurtuluşumdur cümlesi senin dünyandan olsun, ışıldasın. Arkadaşlar tüm bu anlattıklarımız bir eylem. Tamam. Tanrı ya da hakikat dediğiniz şey inanacağınız bir olgu değil arkadaşlar. Ya da iman etmeniz gereken biri değil. Hakikat dediğiniz şey ya da Allah diye işaret ettiğiniz şey deneyimlenen bir yaşam, bir yaşamın ismi arkadaşlar. Var olan bir yaşam, hayatta, evrende akan bir yaşam, bir can ve tüm bu oluşum o canın tezahürü, açığa çıkan yaşamı, tamam, onu deneyimliyorsun. Oradaki varlığın ve kimliğin senin hakikatin. Tüm bunlar bir şeye ya da birine iman için değil ya da bunu kuvvetlendirmek için değil. Orayı kuvvetlendirmek için ama onu deneyimleyip deneyimlemeni artırmak için, onu kuvvetlendirmek için, yani deneyim haline dönüştürmek için. Anlıyor musunuz beni arkadaşlar? Yani gündelik yaşamınızı da bu aksetmesi için bu bilinçli olmanız lazım. Biraz önceki sohbetimizde işte kapılar açılmıyor ya da idrak edemiyorum cümlesiyle ilgili ne yapmıyorsun? Yani bir şey yapmıyorsun, bir adım atmıyorsun, yapman gereken bir şey var. Bunu yapmıyorsun, erteliyorsun, öteliyorsun. Onun için bunu gerçekleştirmiyorsun. Çünkü kutsallığını yaşamak istiyorsan tüm bu düşüncelerden, yani hangi düşüncelerden? Seni endişe, kaygı, korku, üzen düşüncelerden özgür olman lazım. Çünkü bunların içerisinde hakikat yok arkadaşlar. Çünkü Yaradan bunu bilmiyor, hiç var etmedi. Çünkü o saf ve masum. O ancak bunu biliyor, ancak sevgiyi biliyor, sevgiyi deneyimliyor, yaşıyor. Sizi de, hepimizi de bu bilince, bu hakikat bilincine ne yapıyorum? Davet ediyorum arkadaşlar. Tüm bu, eğer böyle süreçleri yaşıyorsanız, deneyimliyorsanız, herhangi bir endişeye, kaygıya, üzüntüye düşmüşseniz, tamam, sevgiden dört köşe olun. Hele ki bir arkadaşınız, bir dostunuz varsa, anlatamıyorum bu anlamda, daha da mutlu olun. Çünkü o size rahmet edecek, destek olacak. İşte biraz önce başkasına dua ediyorum diyorsun ya, işte orada ışıldayacak ve seni ne yapacak? Orada bulunduğun hal, hangi halinse onu hatırlatacak. Tüm bunlar, bu yaşadığın şeyler, yani bipolar olma, çeşitli duygularda olma durumu, çeşitli duygularla kendini yok sayıp ve oraya kilitlemen, senin soyut dünyanda kendi öz varlığındaki noktadaki değerini ifade etmiyorsun, yaşamıyorsundur. O olay ya da o kişi ya da o durum sana bunu hatırlatıyor. Diyor ki sen değerlisin, hakikatsın. Şimdi sen uzaklaştığın için bu hakikatini şu yaşadığın olayla ya da şu kişiyle olan iletişiminden dolayı sana hatırlatıyorum.
Tüm yaşadığın şeyden korku olan ya da birisiyle bir iletişimde ya da ilişkinde bir kaygı ya da korku yaşıyorsan hemencik bir bak bakayım, soyut dünyanda illaki değer erozyonuna uğruyorsundur. Değer kaybediyorsundur. Hemen onu hemencik düzelt. Düzeltemiyorsan buradaki canlar var, buradaki arkadaşlar var. Ya da yazarsanız gruba hemencik onunla ilgili bir çalışma yaparız, düzelirsin. Bu kadar kolay. Yani siz güzel seçmişsiniz, güzel seçilmişsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Yani tüm bunlar ötedeki bir Tanrı'nın sana giydirdiği ya da sana açığa çıkardığı bir şey değil. Arkadaşlar kendi mevcudiyetinizdeki hakikatinizi Allah ismiyle işaret ettiğiniz gerçekliği, hakikati deneyimlemek. Tamam, yeter artık. Artık ikili bir kimlikten çıkın. Yeter yeter. Tamam mı arkadaşlar? Onun için gündelik yaşamınıza ya da buradaki sohbetin haricindeki yaşamınıza da bir bakın lütfen. Yani ben ne yapıyorum? O bilinçte miyim? O hakikate mi? O ışıkla yansıtıyor muyum? Onunla mı burada varım? Burayı onunla mı yeşilliyorum? Evet, orası da kendi yaşamın ve oraya rahmet etmen lazım. İşte başkası dediğin esasında kendi vizyonun. Orada ne görüyorsun hava? Anladın mı? Oraya gidip oraya bakacaksın. Orayı da ne yapacaksın? Orayı da ışıldayacaksın. Ha diyeceğim. Bak rahmetin buraya da ulaştı. Buradaki dünyamı da ne yaptı? Ulaştı ve burada ışıldamaya başladı. Bunu nasıl anlıyorsunuz arkadaşlar? Bu yani sade sohbet değil. Oraya gidip baktığın zaman orada da cennet bahçesi, o hakikat sohbetleri, o iletişim, o insanların birbiriyle olan ilişkisi ve iletisi, oradaki sohbetler başkalarını yadırgamıyorsa, başkalarının dedikodusunu yapmıyorsa, fesat üretmiyorsa, orada hile ya da başka şeyler yapmıyorsa, orayı ışıldatıyorsa, oraya şefkat ve merhamet taşıyorsa, oraya şifa taşıyorsa, anlatabildim mi? Oradaki yaşamın cennete dönüştürüyorsan, varlığınla, sözlerinle, eylemlerinle dönüştürüyorsan, ha demek ki sen şimdi hakikatinle, masumiyetinle bir ve bütünsün ve kutsallığını ne yapmışsın? Kurtarmışsın. Bu kadar basit. Oradaki filizlenmeyi, oradaki bir cana dokunmayı daha güzel bir şey yok. Neden? Çünkü o senden açığa çıkan bir yansıma. Senin oradaki varlığın. Evet, niyet edin arkadaşlar. Niyet edin kendi varlığınızı ya da alemlerinize rahmet etmeye, ışıldamaya, daha büyük, daha büyük hakikatinize, daha büyük varlığınıza, daha büyük gerçekliğinize niyet edin arkadaşlar.
Tamam, duyuyor musunuz beni? Bolluğunuza, şifanıza niyet edin. Anlatabiliyor muyum? Yani işte şunu söylemeyin. Yani bana bir tane hırka ver, işte bana bir tane şey ver, araba ver, işte bana bir tane ayakkabı ver. Anlatabiliyor muyum? Yani bunun ötesindeki varlığınızı, daha büyük gerçekliğiniz, daha büyük şeyinizine ne kadar ışıldayabilirim? Duyuyor musun? Yani duanız böyle olsun. Ben ne kadar daha fazla ışıldayabilirim? Ne kadar daha büyük bir ben olabilirim? Ne kadar cana dokunabilirim? Ne kadar varlığıma, varlığım dediğim tüm bu alemlerine rahmet edebilirim. Anlatabiliyor muyum? Kendinizi minnacık görmeyin. Anlıyor musunuz? Ve özünüzle ilişki ve irtibatta onun kapısında bir dilenci değil de oradaki saraydaki hükümdar gibi davranın. Tamam, çünkü oradaki varlığınız hükmedici, hakikatiniz daha güçlü bir varlık, daha güçlü bir eylem içerir, daha güçlü bir bilinç içerir. Hani gerçekleştirmesini istediğin duandansa olanı duan olarak kabul edip orada var olmak, orada yükselmek, oradaki varlığınla ve kimliğinle ifade etmen daha başka. Oradaki kurtuluşu ve oradaki masumiyetini daha derinden hissedersin. Daha bir var olursun, anlatabildim mi? Ben varım ve buradayım dersin. Anlıyor musunuz beni arkadaşlar? Böyle olun arkadaşlar, tamam mı? Bu sizin kendi öz malınız. Yani ne diyor? Veren el alan elden üstündür. Yani hep avucunuzu alıp istemeyin, anlatabildim mi? Birazcık verici olun. Verici olduğunuz noktadaki varlığınız daha büyük, daha derin. Evet arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.